Arkadaşlar ben tamam, bugün Minecraft'ta kendini dünyanın en büyük sunucusu olarak ee, yani kendini zanneden bilmiyorum artık ya, öyle mi bilmiyorum ama bakalım şimdi gerçekten de dünyanın en büyük sunucusu muymuş? Allah muymuş? Play I P'simiz I P'simiz muhteşem çocuk. Play nokta Turkey S M P nokta net sunucumuz buymuş. En aşağı iniyoruz ve sunucu geldi. Vallahi da gelmiş. Kaç kişi? Bu kadarcık mı ya? Ha, otuz üç kişi. Nasıl dünyanın? Nasıl dünyanın en büyük sunucusu? Aa, doğru. üç bin kişi oldu oğlum. Şu an üç bin kişi. Herhalde şu an e, geç, geç saatlerde ya. Yani saat daha on dokuz. Bakar mısın? Saat daha on dokuz. Olduğu için olabilir herhalde yani. Saat on dokuzda herhalde az kişi var diye biliyorum. Şöyle bir anda bir milyon kişi olacakmış ki. Ama o kadar da değil yani. O kadar da Minecraft oynayan yoktur herhalde yani. Değil mi? <laughs> Değil mi? Yani evet, bugünlük videomuz bu kadar. <laughs> Bugünlük videomuz bu kadar çünkü elli, elli dakikalık video daha çektim. E, ek olarak YouTube'a da gönderdim. Bu videoda kısa olsun değil mi?